Çocuklarımızın katilinden medet umulmasına, çocuklarımızın katilinin Kürtlerin temsilcisiymiş gibi davranılıp muhatap alınmasına razı değiliz. Öcalana, bir kişiyi öldürünce katil oluyorsunuz. kırk bin kişiyi öldürünce öldürene sayın denmesine razı değiliz. Bir tepsi baklava çalsanız, ihtiyacınız olsa bir tane ekmek çalmak zorunda kalsanız hırsız oluyorsunuz. Bir milyar dolar çalınca beyefendi oluyorsunuz, razı değiliz. Suçun büyüklüğüne göre saygınlığınızın arttığı bu berbat iklime razı değiliz. Yolsuzluk endeksinde ülkenin yeri var. Sefalet endeksinde Türkiye'nin adı var. Hastaneler ağzına kadar dolu, sıra var. Ölüm sırasında koca bir millet var, razı değiliz. Çocuklarımız var. Yeteneklerini doğru keşfetseniz dünyayı ayağa kaldırırlar. Çocuklarımızın yurt dışına gitmesine razı değiliz. Yaylalarımız var, meralarımız var. Doğru destekleseniz, hayvancılığı doğru destekleseniz, girdi maliyetlerini planlasanız, hayvancılıkla uğraşanlarınıza adam gibi destek olsanız, Uruguay'dan et almak zorunda kalmazsınız. on üç senedir Türkmeniz biz, Anadolu'ya malımızı, davarımızı önümüze katarak geldik. Burada bin yıldır yaşıyoruz, kendi ürettiklerimizi yiyorduk. Yönetim maharetsizliğinizden on dört senedir Uruguay'dan, Paraguay'dan hayvan getiriyorsunuz. Razı değiliz. beş yüz liraya, altı yüz liraya et yediriyorsunuz bize, razı değiliz. Bizim memleketimiz üç tarafı deniz, dört tarafında her iklimi bulabileceğiniz çeşitliliğin, bereketin memleketi. Böyle bir memlekette dışarıdan gıda almak zorunda kaldığınız bu berbat maharetsizliğe razı değiliz biz.